Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Çok önemli gelişmeler yaşanıyor arkadaşlar. Öncelikle videomuzu beğenmenizi ve bizi takip etmenizi istiyorum. Şimdi Weghorst ve Ajax takımı birbiriyle bağlantılı görüşme halinde. Weghorst'un menajeri açıkladı. Biz dedi Ajax'tan teklif aldık, bekliyoruz dedi. Ajax takımı Weghorst'un transfer geleceğiyle alakalı bir açıklamada bulundu. Bu yurt dışı kaynaklı ve flash bir açıklama. İlk defa bunu benden göreceksiniz diye düşünüyorum. Benden önce gören olmadıysa olmaz diye tahmin ediyorum. Yurt dışı kaynaklı bir haber. Umut Bozok menajeri flash bir açıklama yaptı. Gene bombaladı. Yani Umut Bozok menajeri normal bir menajer değil. Umut Bozok'un kariyerine zarar verecek gibi gözüküyor. Gerçi şunu söyleyebilirsiniz. Abdullah Avcı daha çok zarar veriyor. Adam haklı diyenler oluyor ama o, ben o tarafında değilim. Bir açıklama var ve rest çekmiş. Bunu şimdi değerlendireceğiz. Maxi Gomez için bir kap bildirimi yaptık. Aylık geldi. Oyuncu İspanya'da bir takımla anlaşmak üzere. Onu konuşacağız. Hong'la alakalı dün en son net teyitli bilgiyi verdim sizlere. Son durum ne? Şimdi biraz da onu konuşarak videomuzu tamamlayacağız. Tabii bunlara gelmeden önce önemli bir detayımız var arkadaşlar. İki gün önce Santrafor transferi bitti diye manşet haber yapıldı. Doğal olarak sizler de bana mesajlar attınız, yorumlar yaptınız, sorular sordunuz. Bizi takip eden herkes bunun doğru olmadığını, Santrafor transferinin bitmediğini, herhangi bir hareketlik olmadığını ben sizlere ilettim. Dünkü videolarım duruyor. Yani sorduğum, güvendiğim kaynağım kimsenin bundan haberi yok dedi. Ve bunu da videomuzda konuştuk. Şimdi bunu yapan e, kişi beni çok ilgilendirmiyor aslında. Kim nasıl haber yaptı, yanlış mı yaptı, doğru mu yaptı, kaç tane transfer bitirdi. Bunu, buna ben bakmıyorum ama sizlerden gelen mesajlar doğal olarak görüyorum. Tabii benimle alakalı sürekli açık paylaşımlar yapıldığını da görüyorum ama ben sizin zamanınızı almak istemiyorum çok fazla. Hemen kısa keseceğim. Santrafor transferi bitti deyip YouTube kanalında manşet yapıp açıklama yapan kişinin bugün çıkıp haber kaynağım benimle kafa bulmuş, şaka yapmış bana deyip hatta Poyraz'ı işaret etmiş, UEFA listesine Poyraz eklenecek deyip aslında o yeni transfer Poyraz'mış deyip bir açıklamada bulunmuş. Açık ve net söyleyeyim. Hani bu beni çok ilgilendirmez ama bunu bunu demem lazım. Hak etti çünkü. Ben şahsen izlerken teyitli bir bilgi diye ekranda görsem derim ki acaba gene mi kafa buldular, gene mi şaka yaptılar? Benim için o ciddiyetini kaybetti. Çünkü iki gündür herkes Santrafor transferi bekliyor. Acaba gene birisi şaka mı yaptı diye düşünürüm. Bu benim düşüncem.
Kendi işine odaklanırsan başarı, başarı gelecek. Ama başka kanallar ne yapıyor, ne ediyor diye bakılınca Allah bir yerde şaşırtabiliyor arkadaşlar. Size de tavsiyem, ne iş yapıyorsanız yapın arkadaşlar. Hep kendi işinize odaklanın. Kendi işinize, işinizde bir hedef koyun. O hedef doğrultusunda da çalışın. Giray Kaçar niye dört tane video çekiyor? Niye üç tane video çekiyor? Çünkü ben bu kanalı büyütmek istiyorum. Burayı daha güzel yerlere taşımak istiyorum. Benim en büyük amacım sizin olan bağım kopmasın. İkincisi de burayı yukarıya taşıyabilmek. Taşıyabildiğimiz kadar taşıyacağız arkadaşlar. Sizlere de teşekkür ediyorum. Hiçbir zaman yalnız bırakmıyorsunuz. Kimseye cevap vermek değil amacım ama bu kadar skandallar da karşımıza çıkınca da insan işte bir yerde bir yerde söz hakkı geliyor. Bir yerde söz hakkı doğuyor ister istemez. Şimdi Umut Bozok'la devam edelim. Umut Bozok menajeri, yani Umut Bozok'un bundan haberi var mı yok mu bilmiyorum. Yani benim menajerim böyle bir şey söylese ne olursa olsun ben derim ki sus abi. Gözünü seveyim derim, sus. Yeter, karışma derim yani. Bu kadar konuşma, antipatik yapma bizi derim. Ve menajeri gerçekten antipatik oldu benim gözümde. Haklı diyeceksiniz. Ama antipatik. Profesyonellikte bu kadar da olmaz yani. Bu kadar olmaz yani. Elin adamına ben kulübümün antrenörünü yedirtmem yani. Kulübümün yöneticisini yedirtmem. Ve rest çekiyor bana. O restini görürüm yani onun ben. Şimdi diyor ki biz diyor birçok teklif aldık diyor. Aslında doğru dedikler adamın da yani resti, rest falan çekiyor yani. O benim biraz sinirime gidiyor. Aslında doğru. Avrupa'dan birçok teklif aldım diyor. Türkiye dahil diyor. Trabzonspor Umut Bozok için kadro tutma kararını bana iletti diyor. Biz gitmek istedik ama burada duracaksın. Biz kullanacağız dediler diyor. Umut Bozok diyor sözleşmesi bitene kadar Trabzonspor'da kalacak ve Türkiye içerisindeki son takımı Trabzonspor olacak diyor. Yani Türkiye'de herhangi bir takıma gitmeyeceğiz. Kariyerimizi burada sonlandıracağız, sözleşmemizi bitireceğiz ve buradan da biz yurt dışına gideceğiz diyor. Menajerinden böyle bir flash açıklama geldi. Ya Umut Bozok teknik direktörümüz Abdullah Avcı aldırdı değil mi? Yani kullanması lazım bana göre, kullanmıyor. Burada Umut Bozok menajerinin bir resti geldi. Bu çok önemli bir detay. Gerçekten çok önemli bir detay. Ee, çünkü oyuncu göndermiyorum kardeşim, götürmüyorum diyor bir yere. Götürmüyorum bir yere diyor. Sen diyor git desen de ben gitmiyorum, ben buradayım diyor. Ya oyuncumu oynat, kadroya sok ya da ben burada paramı alacağım diyor. elli milyona yakın para alıyor Umut Bozok. Ciddi bir rakam. Nasıl çıkacaklar bilmiyorum. Weghorst'a geliyorum şimdi. Maxi Gomez'in ailesi İspanya'da hayatını sürdürmek istiyor arkadaşlar. Ve Real Sporting, Gijon, Costella takımlarından birine bugün yarın imza atması bekleniyor. Bunu sizle beraber paylaşalım. Maxi Gomez'de de durum bu. En önemli haberimize gelelim. Weghorst.
Ajax takımında Weghorst için Burnley'nin istediği bonservis bedeli e, bedelini Ajax takımının ödeme ihtimali yok dendi. Tabi Ajax takımının düşüncesi, açıklama şu şekilde. Tabi Ajax takımı disiplinli bir takım. Ee, o ekonomik sürdürülebilirliğini düşünen bir takım. Transferlerinde yap, yatırım yapan bir takım. Yatırım yapıp oynatıp satıp para kazanan ve oynattığı oyuncuyu bedavaya getiren bir takım. Ve get, aldığı oyuncuyu da gözünde sil, gözünde alacaksa yaşlı bir oyuncuyu, hani orada da bir bonservis bedeli ödemek istemeyen bir takım. Çünkü diyor ki biz diyor Ajax takımı Weghorst'a diyor bonservis verirsek diyor beş milyon euro istiyorlar. Biz diyor bu paranın geri dönüşünü sağlayamayacağımız için biz diyor Weghorst'a bonservis ödemeyeceğiz diyor. Eğer Weghorst bonservisini çözerse biz diyorlar Weghorst'u alırız diyorlar. Bakın arkadaşlar, bu çok önemli ve ders niteliğinde bir durum. Biz ne yapıyoruz? Günü kurtarmak için otuz beş otuz altı yaşında adamları alabiliyoruz. Hiç gözümüz hiç arkaya bakmıyoruz. Yaşı kaç olursa olsun. Yani günü kurtarsın ya, bana gelsin günü kurtarsın. Thomas Meunier'yi indirdik, altı ayda kaçırttık mesela. Yani niye o maddeyi yazdık? Günü kurtardık. Sağ bek aldık. Gün kurtuldu. Ama o maddeyi yazarken ikinci günü düşünmedik. Hesap etmedik. Ajax takımı burada çok kritik. Bizim için çok önemli bir detay. Geri dönüşü olmayacağı bir parayı biz oraya veremeyiz diyor. Weghorst için bizim bonservis bedeli ödemek gibi durumumuz yok diyor. Aklıma iki şey geliyor. Bir, ya bir blöf yapıyorlar. Parayı düşürttürebildikleri kadar düşürebilmek için, ama burada da kaçırdıkları bir durum var. Trabzonspor takımı bu transferde içeride. Şöyle bir durum var. Weghorst derse ki Trabzonspor takımı istiyorsa on milyon euro versin Trabzonspor takımımız. Ajax takımı Weghorst'la sözlü anlaştıysa bunu bilemeyiz. Bakın ben bunu yorum yapıyorum. Weghorst Trabzonspor takımını aradı. Ben gelmiyorum, ailem gelmiyor. Kapattı telefonu. otuz milyon euro da versek bonservis bu transfer olmayacak. Olmaz. Burada Ajax takımıyla Weghorst arasında bir görüşme gerçekleşti. Geçtiğimiz hafta Ajax e, Amsterdam'a gitti Weghorst. Bunu sizle beraber paylaştım ve hem Twente takımı hem Amsterdam hem de Ajax'ın Weghorst'la ilgilendiğinin haberi geldi. Bunu da yurt dışı kaynaklı söyledim. Bana göre şu ana kadar en sıcak bilgi, en önemli detay Ajax takımından böyle bir açıklama var. Böyle bir gelişme yaşanıyor ve bunu da sizle beraber paylaşmak istedim arkadaşlar. Weghorst transferinde burada top sanki arkadaşlar sanki burada top Weghorst'ta. Weghorst burada istediğini yapacak gibi bir görüntü var. Yani biz de oraya dört verdik, onlar beş verdi. Düşülebilir mi? Düşülebilir. Weghorst için önemli adımlar atıldı. Weghorst bizi B planı olarak kenarda mı bekletiyor? Biz Weghorst'un B planı mıyız? Bunları ben anlayamıyorum. Konuştuğumuz, sorduğumuz kişilerde genelde Weghorst transferiyle alakalı düşünceleri hep bitecek, olacak, sona gelindi diyorlar. Bakalım görelim arkadaşlar. Hong'la alakalı Trabzonspor takımımız Anlaşmasını yaptı. Sözleşmeyi tamamladı. Evraklar okeylendi. Son dakika vergi muhabbetini çıkarttı oyuncu. Arkasından sözleşmeye bir çıkış maddesi yazmak istedi dendi. Bu biraz mide bulandırdı dedim. Hemen teyidimi almak için dün görüşmemi gerçekleştirdim ve şöyle bir bilgiye ulaştım. Bunu dünkü videomda söyledim sabahta. yüzde elli olur, yüzde elli olmaz dediler. Bakın burada işin ciddiyetini sizlere aktarmak istedim. Saat şu an dört buçuk. Henüz böyle bir gelişme yok. Henüz böyle bir bilgi, Hong'la alakalı olumlu bir bilgi yok. Ben bu videoyu çekene kadar olursa bilemiyorum. Bir bilgi, bir gelişme yok arkadaşlar. Hong'la durum şu an e, stabil. Olumlu ve olumsuz bir durum yok. Teyit edemedim bugün yeni bir gelişmeyi ama ben biteceğini öngörüyorum. UEFA listesi açıklandı. Bu arada e, Santofor'u şakasını Poyraz'ı Poyraz'ı ima etmiş bana. Poyraz UEFA listesinde olacak diye bana şaka yapmış diye bir bilgi verdi. İkincisinde de teyit yanlış çıktı. O da mı şakaydı bilmiyorum. Ben UEFA listesine baktığımda Poyraz'ı göremedim. Siz gördüyseniz varsa bana lütfen söyleyin. Ben U E F A'da da Poyraz'ı göremedim. Transfer bitti deyip, şaka yapıldı deyip, Poyraz'ı ifade edip o da bir yanlış çıktı. O da ayrı bir skandal aslında. Orsic'i kadroya soktu teknik direktörümüz. Burada Orsic'le alakalı bir e, bir geri dönüş sağladı Abdullah Avcı. Hatadan döndü. Bir önceki maçta kanatta çok şişkinlik var. Onun için kadroyu almadım demişti. Aynı oyuncular gene kadroda, Orsic de kadroda. Orsic'i bir önceki turda kullanabilirdi. Kullanması lazımdı. Ama kullanmadı. Kullanmadı. Hata yaptı. Bunun farkındaydı ve geri döndü teknik direktörümüz. Bunu ben burada stüdyomda görüyorsam, siz tribünde, evinizde, kahvenizde, ofisinizde, iş yerinizde görüyorsanız Abdullah Avcı'nın bunu görememesi skandal. Hocanın bu yaptığı hataydı. Orsic'i kadroya soktu. Bakın Orsic'i oynatsın. Görelim. Diyelim ki yetersiz. Ama hoca olumlu konuşuyor. Oyuncu olumlu rapor verdiği için bizler de beklentiye giriyoruz. Ve beklentiye girdiğimiz için de burada bir çıkış yolu bekliyoruz. Ve bu da böyle bir detay. Orsic'i kadroya soktu. Abdullah Avcı burada bir dönüş yaptı. Olumlu bir haberdi. Olumlu bir gelişmeydi. Maxi Gomez'i söyledim hatırlamıyorum. Kafam o kadar yorgun ki. İspanya ikinci Liginde Real Sporting Gijon Costella'ya her an imza atabilir e, deniliyor. Ailesi yeter İspanya'da yaşayalım, İspanya'da bulunalım demişler. Mendy'ye herhangi bir teklif yok. Muhammed Şam'da bekleniyor. Kulübü esnediği dakika bu transfer bitirilecek. Ödeme planlaması dendi falan ama hala parada bir fark var arkadaşlar. Orada da böyle bir durum söz konusu. Vallahi elimden geldiğince değerlendirme yapmaya çalışıyorum. Yorum yapıyoruz. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederim. Gerçekten sizin e, ilginiz, alakanız beni çok mutlu ediyor ve bir kanal yaptık ve bu kanalda da en doğru, en net bilgileri vermek için elimden geleni yapıyorum. Yemin ederim asla size bilinçli olarak bir yanlış yapmam. E, yapan olursa da karşısında olurum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.